Merhaba arkadaşlar, bir video daha beraberiz. Ben Berke ve bugün sizlerle e, Faction oynayacağız. Faction serisine başlıyoruz. Arkadaşlar azıcık lapis topladık. Değil mi Baran?
Benim çok var.
Saat. Oo, Baran beş bin lira verdi. Oo, bir de bin altı yüz seksen yedi. Şimdi Baran, ben markete gidip Diamond zırh alacağım.
Efendim? Diamond zırh.
Hı hı.
Ne zarar kalacaksın?
Var market. Arkadaşlar lag oluyorsa bir saniye. Video settings, render distance iki yapayım. Arkadaşlar video videoda lag olur diye korkuyorum. Bende lag olmuyor ama. Aa, W yine şeye basıyormuş. Bana geldin mi? Diamond zırhı bulmamız lazım.
Geldim geldim.
Diamond zırh nerede? Burada yok. Üst kata bakalım. Üst katta yok. Ya Diamond zırh nerede burada? Ha, üst kat varmış.
Hayır, üst kattan biz geldik.
Üst kattan geldik, geldiysek.
Aşağı aşağıya giden bir yer var.
Acaba en aa en aşağı giden yer varmış.
Ama burada da ha, Diamond full armor var. Sen nasıl aldın?
Parayla. Sat.
Benim param kaç?
Bana al, hediyem olsun. Diamond bot.
Sağ ol.
Yani değil. Shovel alamıyorum Baran.
Ha, aldım.
Ben neden pickaxe aldım? Satmak istiyorum ben onu. Ya you can't sell here. Arkadaşlar gelişiyoruz. Baran al. Yedekten kalsın. Arrow aldım.
Ha, benim enough money'm yok. Biraz daha toplamam lazım benim.
Bence de. Benim de yok. Çünkü bitti.
Abi sonra ne alabiliriz? Diamond mı alalım?
Sonra Baran enchantlayacağız ve savaşacağız diğer adamlarla.
Ha.
Adamlar, adamları öldürüp para kazanacağız. Klanımızı kuracağız. Klanımızın evini yaratacağız. Daha var.
Belki Warp Lapis'e geri, geri, geri mi gidelim?
Hı hı. Evet.
Baran abi şey otuz levelde enchantlı, otuz levelde. otuzuncu level level enchant, otuz level.
otuz level.
Arkadaşlar pardon. Evet, otuz level enchantlı.
Hı, tamam.
Arkadaşlar e, Survival serisi gelecek. Arkadaşlar şey yapmayı bilmediğim için server e, kurabildiğimiz ama Baran'ın Hamachi'si olmadığından benim Baranlara gitmem lazım.
Evet.
Ve ben Baranlara gideceğim. <laughs>
Orada çekeceğiz.
Evet, orada çekeceğiz. Umarım Baranlar evde hoş karşılar. <laughs> Şaka yapıyorum, şaka. Baran.
Berke bana baksana bir.
Neredesin? Neredesin ki?
Bir şey düz git.
Hani neredesin?
Buradayım.
Hani?
Şuraya bak. Soluna git. Arkana bak.
Ha. Ne olmuş? <laughs>
Ha tamam.
Baran mahsur kaldı.
<laughs>
Pickaxe otuz level enchant. Of, Unbreaking üç, Efficiency dört. Pickaxe.
Evet.
Bana bak ne kadar hızlı kazıyorum.
Gördüm.
Baran hala yetişmeye çalışıyor. Bak arkamızdaki. Eskiden bize nasıl yetişiyordu? Baran görüyor musun beni?
Dur geliyorum. Oha çok hızlısın.
Değil mi?
Ben de arkamdakini kırıyorum. Hayır, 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 hayır. Berke sana çok yakın.
Bana yetişemez. Bir adam bana doğru geliyor. Geri dönüş. Olamaz, Baran da bana geliyor. Aşağı doğru. Ha ha. Hayır. Hayır, kas kas kas. Baran. Baran. <laughs> No, Baran geliyor.
Berke.
Hayır, Baran geliyor. Baran'dan kaçmamız lazım. Neyse, var lapis. Geri dön. <laughs> Ya koordinatlar nereden çıktı? Neyse.
Dur bekle Baran. Bizim chest mi oluyor?
Ben biraz daha şunlar toplayayım.
Baran benim lapis kazı satmam lazım. Uuu üç bin dokuz yüz otuz yedi lira daha. Baran klan kuruyorum.
Klan mı?
Aha. Adı ne olsun?
Beni bekle ya. Ee, Şampiyon Gaming.
Şampiyonlar. Hayır, şampiyonlar olsun.
Tamam.
Hayır, şey içermesi lazım. Ondan daha fazla olamazmış. Kaç ki şampiyon? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir.
Şampiyon Gaming olsun.
Şampiyon olsun. Şampiyon.
Tamam.
F S Şampiyonlar kupaya karşıya bak maz alır kupayı yener alayı. Yener alayını. Tam Baran dedi ki şampiyonlar karşıya bakmaz alır kupayı yener alayını.
Hı, iyiymiş.
<laughs> Başka bulamadım ki bir şeyler saladım ama. Var ya Baran, çoğu serverde şu anda Fraps klanı var. Faction.
Aha.
Bayağı bir var.
Siz mi yarattınız?
Her serverde. Her girdiğimiz Faction serverinde adı Fraps. Ve bayağı bir var.
Ha. Belki ben full inventory'mi dolduruyorum.
Tamam, ben de dolduracağım. Benim neden kitabım var?
Belki ne yapalım?
Kitap istemiyorum.
Sonra...
<laughs> Kitapla enchantlayıp basabiliyor muyum şimdi?
Hayır. Berke geliyor.
Kardeş yürü git.
Dur ama dur ben şeydim.
Yarış. Tam pam pam pam. Baran bir saniye. Arkadaşlar bir saniye. Geri geldim arkadaşlar.
Berke sen al şunları.
Neydi?
Şu inventory'yi sen al.
Bunları.
Şunları da al. Arkandakileri de al.
Tamam. Ee, arkadaşlar devam ediyoruz videoya.
Berke sen full inventory'in doldu mu?
Ha?
Full inventory'in doldu mu?
Hayır. Hayır. Ama otuz level oldum. Kaskımı enchantlayacağım.
Ben full her şeyimi enchantlayacağım.
Baran dur, sana klanı invite edeceğim.
Ben beş milyon.
Arkadaşlar bir saniye. Devam ediyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hmm. Şöyle şey var da. Bir şey var chatte. Ya. Şöyle. Niye yapabiliyor muyum? Hayır. Bazı serverlerde oluyor o yüzden. Kask otuz level enchant. Unbreaking üç, Blast Protection dört.
Berke bana da yapar mısın?
E puanım yok ki Baran.
Ha kalmadı.
otuz level. Sen kaç enchant, kaç puan yapıyorsun ki?
E, benim Diamond Sword'um otuz.
Kask?
Kask sekiz.
Baran hepsini otuz yap. Hepsini otuz yap.
Hepsini.
Ha?
Neden?
O zaman gelişemezsin ki. sekiz levelli adamları hiç öldüremezsin. Bütün adamlar Protection dört, şey dört.
Ha, o zaman.
Protection dört, Unbreaking üç adamlar.
Tamam.
O yüzden bizi ezerler. <laughs>
Abi ben bir kere otuz yaptım ama yani o zaman bunun, yani bu uzun sürecek. Dur.
Kılıcı ve zırhını otuz yap.
Belki ama biz on dakika çekemiyor muyduk?
Hı?
on dakika çekemiyor muyduk?
Bir saniye. Hayır, on, on dakika çek, on beş dakika. Çünkü YouTube için arkadaşlar, YouTube yüzünden.
Belki ama şey biz bu uzun sürebilir ondan daha çok.
Ben
Çünkü fazla yani daha var. Bunun bir şey.
e, biz ayırırız, keseriz bölüm bir bölüm iki diye.
Tamam.
Var ya Baran şey, biz bir serverdeyiz. Çağan'la.
Evet.
Şey, bir tane böyle plugin var, tamam mı, plugin.
Evet.
Şey böyle insanlar böyle ay kontrol ediyor, seni kontrol ediyor falan. Çağan'a biri ne yazıyor biliyor musun?
Ne?
<laughs> Aptal diye yazıyor. Çağan chatte aptal yazıyormuş gibi görünüyor böyle. Çağan böyle ben yazmıyorum. <laughs>
<laughs> Ben suçsuzum.
Berke sen benim e, şeyimi aldın.
Ne?
Chestplate'im sende benim.
Yo değil.
Berke.
Aa Baran benim şeyim. Ha? Tamam gel al.
Berke.
<laughs> Ya Allah Allah. Aa benim inventörüm fullenmiş. Hayır daha hala bir altmış dört var. Sen benim arkamdaki şeyleri mi aldın?
Yo.
Ya.
Ben senin inventory'in dolu zannettim.
Keşke for. Dolu değil. Şimdi doldu. Chestplate çıkardım ya.
Ben de şimdi.
Aa, sprint atamadım ya. Ya. Baran yirmi dokuz enchantment levelim var.
Hı. İyi.
Oo Baran on beş bin sattım. on beş bin.
on beş bin.
Hı hı.
Oha.
Yani param on beş bin, on beş bin lira verdi.
Berke senin bir tane daha Diamond Helmet'ın var mı?
Hı, yok. Al alabilirsin ya. Para şey değil para. Bana benim yirmi bir bin liram var.
yirmi bin.
yirmi bir bin.
Abi beni çıktı, çıkarttı.
Geri gir.
Attı beni.
E, geri gir.
Ama bütün her şeyim yok.
Yani gitmiyor. Gitmiyor. Bana gitmiyor. Merak etme.
Heh, tamam. Ben inventory'mi bir doldurayım.
Unbreak Bane of Arthropods çıktı ya. Çok kötü bir enchantment çıktı kılıcıma. Bane of Arthropods. Baran.
Efendim?
Şey, e, video kaçıncı dakikasına gelmişiz? Arkadaşlar on üçüncü dakikaya gelmişiz. Videoyu burada bitirelim. Neyse arkadaşlar, bir videoda daha beraberdik ve bir sonrakinde görüşmek üzere.